Kolay gelsin.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Şu an güzel zırh kıyması yapıyorsunuz.
Aynen.
Bunun fiyatı ve içeriği nedir efendim? Bu paketinizin fiyatını ve içeriğini almak istiyoruz.
Hocam bu sade kıyma yüz on gramdan oluşuyor.
Evet. yüz on gram, yani yüz gram değil, yüz on gram.
Aynen. Yok, yüz on gram, yüz gram değil. yüz on gram iki yüz otuz lira. Tabii bunun yanında salatası, çiğ köftesi, ayranı, ço- sıcak çorbası var.
Çorbası da var bence. Yazın cacık veriyorsunuz.
Yazın cacık, kışın çorba.
Kışın çorba oluyor. E, çayı da oluyor benim bildiğim kadarıyla.
Tabii çayı da veriyoruz böyle bu şekilde.
Çayı, suyu, ayranı bu şekilde. Halkın Kebapçısı Şevket Usta. Bir şöyle bir getirin, bir gösterelim bakalım.
Burada her şey kalite.
Bir yenileyelim olmazsa. Şöyle yenileyelim siz. Ben de yenileyeyim. Zeki yeniler, yeniler zeki. Bir yenileme aracınızı verin bakalım.
Ha burada hocam.
Şöyle alıyoruz bu şekilde pişiriyoruz.
Aynen.
Yaparsa Şevket Ustam yapar. Öyle mi Şevket Usta?
Hayır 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 hocam. Yaparsa biz yaparız, en birinci kalite.
Ya bu işin ehli olmak da ayrı bir şey. Tabii siz pişirin, biz yiyelim efendim.
Aynen hocam.
Biz uğraşmayalım.
Aynen hocam, aynen.
Teşekkür ediyoruz.
El
Eyvallah.